Merhabalar canımcığımlar. Sizin de bildiğiniz üzere ya da işte kapakta yazarak ona göre geldiniz zaten buraya. Mülakat anılarından bahsedeceğim. Şimdi şöyle ki mülakatlar tabii ki 3 farklı mülakat olarak gelişiyor. İlk mülakatımız fiziki yeterlilik mülakatı, FYT dediğimiz şey. Ondan sonra sözlü mülakat aşamasına geçiyorsunuz. Tabii başarıyla fiziki mülakatları geçerseniz. Sonrasında sözlü mülakatta da başarılı olursanız sizi hastaneye çağırıyorlar. İşte belirli hastaneler var. Bu hastanelere gidiyorsunuz. Ben Kara Harp Okulu için başvuruyorum ve 12 farklı test vardı. 12 farklı doktor, hekim falan öyle bir şeyler işte. Bunları da hallettikten sonra sizi bir heyete çağırıyorlar ve askeri öğrenci olur raporu veriliyor. Yani eğer başarılı olursanız tabii. Olmazsanız askeri öğrenci olmaz raporuyla eleniyorsunuz. Ondan sonra işte çağrı sürecinde sıralamanıza, ADP puanınıza falan bakılıyor. Fakat bizim bugünkü sürecimiz o ADP puanı falan değil. Bu videoda size mülakatların aşamalarını, benim başıma gelenleri, anıları falan anlatacağım. Şöyle başlayalım. Ben işte ilk 100 bindeydim MSÜ'de. İşte 104 bin falan yaptım. Ondan sonra girmek istediğim yer tabii ki MSÜ'ydü ama hani son senede birazcık da kafam karışıktı. Hani çünkü MSÜ'nün zorlukları, orada telefon kullanamıyor olmak, hayatımdakilerden uzaklaşacak olmak gibi şeylerin baskınlığı vardı. O yüzden de birazcık kafam karışıktı. Fakat mülakatlara girdiğimdeki o hissiyatı yaşadığımda anladım ki bunların hiçbiri benim için sorun değilmiş. Yani tabii ki bunlar normalde mülakatlardan önceki şeyler. Ama hani bu mentali yaşıyorsanız o mülakata yine de gidin. Yani eğer şu anda zaten açıp bu videoyu izliyorsanız kesin mülakatlardan önceki süreçtesinizdir. Acaba gitsem mi falan diye düşünenler varsa gidin. Ya en azından abi bir şey olursa mülakatları bırakırsınız. Yani olmazsa da devam edersiniz. Çünkü oraya gittiğinizdeki hissiyatınız çok değişiyor. Gittiğiniz anda diyorsunuz ki ben askeriyeye uygun biriyim. Ben burası için doğmuşum. Yani ben de öyle oldu. Çoğu kişi de bu böyle de olmayabilir tabii. Her neyse işte başlayalım. Şimdi MSÜ'de 104 bindeydim. Ondan sonra YKS'ye girdik falan. MSÜ'de yaptığım kadar iyi değildi açıkçası ama 70 bindeydim onda da. Sözelde 70 bindeydim. Tabii ki sözelde birçok kişinin 5 binde, 6 binde, 12 binde, 25 binde olduğunu düşünürsek iyi bir şey değil. Ama benim ortalamalarıma göre iyi. Çünkü lise hayatım boyunca hiç çalışmadım. Sadece 12. sınıfta ders çalıştım. O da ders çalışmak değildi. Bir gün çalışıyordum, 2 hafta çalışmıyordum falan.
Yine bayağı iyi geldi yani her şey benim için. Eşit ağırlıkta da 180 binde falandım galiba, öyle bir şeyler. Çok umursamadım çünkü sözelciyim açıkçası. Yani çünkü matematiğim çok kötü. Her neyse, bu süreci atlattıktan sonra MSÜ'ye girmeye hazırdım. Çünkü ilk 300 binlik kısmı alıyorlar. 300 binin üstündeyseniz giremiyorsunuz ve 240 puanın altındaysanız giremiyorsunuz. Yani girseniz bile, çağrılsanız bile eleniyorsunuz zaten direkt. Çağrı işlemlerine geçmiyor işleminiz. Her neyse. Sonra biz mülakatlara gitmeye başladık. Mülakatlara gitmeye başladığımızda işte önce arkadaşlarım gidiyor. Hava Harp Okulu'na gitmek isteyenler gidiyor. Sonra Deniz Harp Okulu'na gitmek isteyenler gidiyor falan. Bir şeyler oldu. 21 Temmuz'da bana geldi. Onun öncesinde tabii ki Ankara'da yaşadığım için Dikmen'e geçtim. Yani Dikmen kapısından giriyorsunuz Kara Harp Okulu'ndaki o mülakatlara. Ben Dikmen'e geçmeden önce gecesinde halamlarda Abidin Paşa'da kaldım. Oradan işte taksiyle 50 lira tutuyor. İlk gün sabah 5'te kapının önündeydim. Önümde bir 100-150 metre kadar sıra vardı. Bayağı kalabalıktı. Sabah 5'te gitmiş olmama rağmen. Eğer yapabiliyorsanız daha erken gidin. Yani en azından işlemleriniz daha hızlı biter. Öğlene kalmazsınız mesela. Öğlene kalırsanız çok kötü oluyor. Biz kalmadık son anda. Öğlene kalmadan önceki grup bizdik. Tam biz geçtik. Çok hızlı işlerini halledenler de vardı. Başınızdaki komutana bağlı birazcık da. İşte gittik. Orada ilk önce biz bir dışarıda sıralar bittikten sonra tabii ki o sırada mal mal beklemeyin abi. Benim önümde bir çocuk vardı. Balıkesirliydi galiba. Böyle dikiliyordu, böyle tam kalifiye askerdi böyle çocuk ama tipi belliydi. Bekledim, bir yarım saat bekledim. Dedim bu sıra böyle bitmeyecek. Mal mal beklemenin de bir manası yok. Ben bu kız çocukla konuşayım bir. Arkadaş olayım en azından. Kaynaştık orada, sohbet ettik falan, sonra bir baktım bütün sıra konuşuyoruz. Yine olayın başlatıcısı bendim. Ya birazcık şeyim. Girdiğim ortamı direkt böyle sohbete kaynaştırırım. Öyle bir yapım var. Öyle bir yapınız yoksa bile orada öyle bir yapıya sahip olun. Çünkü çok sıkılırsınız. Saat 7'de almaya başlıyorlar ve siz çok daha erken gitmek zorundasınız. İşte gidiyorsunuz orada sırada arkadaşlarınızla kaynaşın, konuşun, sohbetler edin. İşte buraya nereden geldiklerini, nasıl yaptıklarını, neler yaşadıklarını öğrenin. Ondan sonra zaten 7'de içeri almaya başlıyorlar. Sıra hemen hızlıca akıyor. O konuda bir sorun yok. Girdiğinizde direkt sağda emanet çadırı var. Emanet çadırına sakın o gün asla kulaklıktır, şarj aletidir falan yanınızda götürmeyin. Sadece telefonunuz olsun. Hatta telefonu götürmeseniz de olur. Eğer velinizle falan gidiyorsanız. Ben tek başıma gittiğim için yanımda bütün erzaklarım vardı. İlk emanet çadırına bıraktım. İşte emanet çadırındaki asteğmen bana baktı. Oğlum bunlar ne lan dedi. Bu kadar şeyle gelinir mi dedi. Sonra çantayla bırak istiyorsan dedi. Çantada o gün spor kıyafetlerim falan vardı. Sporda giyeceğim şeyler. Orada işte haliyle onlar olunca çantayı bırakamadım.
İşte kulaklık, büyük kulaküstü kulaklığımı, şarj aletimi, telefonumu hepsini tek bir lastikle tutturup almaya çalıştılar. Tabii ki çok da kolay olmadı. Zor bir süreçti. O yüzden birazcık sırada geride kaldım. Fakat hızlı bir alım yapıldı sırada. Ondan sonra işte içeriye girdik. İçeriye ilk girdiğinizde o sırayı hallettiğinizde direkt X-ray cihazları karşılıyor size. Üstünüzdeki her şey X-ray cihazlarında kontrol ediliyor. Benim saatim ötmüştü ve tamam saatin öttü deyip geçirdi mesela beni oradaki komutan. Ondan sonra sizi hemen X-ray cihazlarından geçtikten sonra ileride sağda bir sıraya sokuyorlar tekrar. İşte sözlü mülakat için gelenler sol tarafa, fiziki mülakatlar için gelenler sağ tarafa geçiyor. Biz sağ tarafa geçtik. Orada bekliyoruz. Yine orada da konuşmaya devam ettik çünkü aynı sıradaki arkadaşlarınızla geçiyorsunuz oraya. Ben orada birazcık kaçırdım tabii diğer arkadaşları emanet çadırında beklerken. Yine de gittiğim yerde benim için sorun olmadı. Hemen yine konuşmaya başladım, kaynaştım. Sonra o sırayla yukarı doğru çıkıyorsunuz. Sonra sizi belirli gruplara alıyorlar. İşte birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup falan. İşte ilk gittiğinizde sizi direkt şeye alıyorlar. Psikolojik testler var. 108 soru bilgisayarlardan test çözüyorsunuz. Bu saçma sapan bir test. Öyle herhangi bir şey bir yerde karşınıza da çıkmayacak. Sadece cevaplamanız gereken bir kişilik testi. İşte grupla çalışmaya uygun musunuz falan soruları var. Onları cevaplayın kafanıza göre. Siz nasıl hissediyorsanız, nasıl cevaplar vermek istiyorsanız ona göre cevaplayıp geçiyorsunuz. Onun öncesinde tabii bir boy kilo testi var. Sizi işte sırayla alıyorlar. Grupları çağırıyorlar. Sizin işlemleriniz bittikten sonra falan. Orada bir boy kilo testinden elenmezseniz yukarıya psikolojik teste gidiyorsunuz. Psikolojik testten sonra tekrar aşağı iniyorsunuz. Spor salonunun oraya geçiyorsunuz. Oralarda size kumanyanızı falan veriyorlar, yemeğinizi veriyorlar. Hiçbir şekilde bir sorununuz yok. Çok rahatsınız yani. Ondan sonra işte hep beraber bizim grup 18. miydi? 17. gruptu galiba. 17. grupla beraber şeye geçtik. Spor salonunun oraya geçtik. Başımızda bir tane görevli astsubay vardı. Adanalıydı. Hürriyet Mahallesi ile alakalı konuşmalar falan yaptık. İşte bize devletin giremeyeceği hiçbir mahalle yoktur, İnanmayın bunlara falan gibi bir konuşma yaptı ki çok haklıydı. Ondan sonra devam ettik. Biz spor mülakatına gireceğimiz için ilk gün olduğu için spor salonunun oraya gittik. Spor salonunun orada direkt grubumuzla beraber üstümüzü değiştirdik. Bizim grupta çok fazla tuvalete giden ve tuvalette de bir sürü sıra oluyor, olmaz oluyor, o yüzden birazcık sıkıntı. Tuvalete giren, üstünü çok her şeyini değiştirenler falan vardı. Sadece ayakkabımı değiştirip geldiğim için çok bekledim. Daha önce sporsal aktivitelerim olduğu için oradakilere direkt işte spora başlayacağımız şu anda önümüzde 15-20 dakikalık bir süreç var. Muzunuzu yiyin dedim. Çünkü magnezyum etkisi yapacak ve magnezyum sizin için iyi bir şey. Ondan sonra işte içeriye aldılar bizi. Şınav ve mekiğin kurallarını gösterdi bir tane komutan. Sonra işte bizi sırayla aldılar. Ben 7. sıradaydım. İşte ilk 10 ve ikinci 10 olmak üzere. Toplam 20 kişi zaten bir grup.
Bizi aldılar işte. Ben ilk 10'da 7. sıradaydım. İşte başta çıktım. 50 tane mekik çektim. Sonra 30 tane şınav çektim. Oradan puanlarımı aldım. Çok rahattı benim için. Kolaydı zaten hani ve son 6 aydır falan antrenman yapmıyordum. O şınavı mekiği bitirdikten sonra bizi dışarıya aldılar. Şınava mekiğe itiraz edenler vardı. Adam 3 tane şınav çekmiş. Diyor ki ben daha fazlasını çekerdim, elimi yanlış koydum. Sonra gitti 7 tane şınav çekip yine elendi. Sinir bozucu şeyler. Bak burada öyle şeyler olursa karışamazsınız ama siz böyle bir şeyle yaşarsanız bilin ki tekrar çektiğinizde daha fazlasını yapamayacaksınız. Çünkü bizi oyalamaktan başka o 20 kişiyiz. 3 kişi itiraz ediyor. Geriye kalan 17 kişi mal gibi bekliyor. O arada mesela sandviçini yiyen falan oldu. Yeme dememe rağmen yine de yedi. Koşarken az daha kusuyorlardı neredeyse bu yüzden. Ondan sonra işte onları bekledikten sonra koşuya geçtik. 1 dakika 6 saniyede koştum galiba, öyle bir şeydi. Grubumun birincisiydim. Yine ilk 10 ve ikinci 10 olarak koştuk. İlk 10'da grup birincisiydim. İlk ben başladım ve ilk ben bitirdim. Şöyle bir durum var. Eğer gerçekten daha öncesinde spor yaptıysanız, koşucuysanız o 400 metre size basit. Tam olarak 400 metre de değil. Ortalama 360-370 metre gibi bir şey yapıyor. Çünkü kenarlardan koşun abi. En içe yapışın. En içten devam edin. Orada zaten kulvarın en içi birazcık daha kırıklı bir yer. O kırıklı bir yer geçince hiçbir şey de demiyorlar. Süreniz daha da düşer, daha garanti olur sizin için. Ben başta yavaş başladım. İlk 100-150 metreyi yavaş gittim. En büyük hatam buydu. Yoksa bir dakikanın altında gelirdim bence. O sürenin altına indiğim için birazcık sıkıntıydı hani. İlk 150 metreyi yavaş gitmeseydim de orada da hızlansaydım devam ederdi her şey. Ben birazcık dış kulvardaydım. Dış kulvardan iç kulvara doğru geçerken zaten birinciliği aldım. Diğerleri arkama sırayla geçtiler. En baştan böyle yardırdım. Sonra iki kişi bir önüme geçiyor gibi oldu. 150 metrenin sonunda yavaşlamıştım çünkü. Sonra dedim ki ben ne yapıyorum? 400 metre koşacağım ve 400 metre benim için bir şey değil. Hani sadece koşacağım ve bittiğinde ölüyor olsam bile bitmiş olacak. Tekrar koşmayacağım. Sonra o geriye kalan 250-300 metrelik kısmı full depar attım. Ve o deparda zaten birinciydim. Benden sonraki çocuk arkamdan rahat 50 metre arkamdan falan geldi finish çizgisinde. Çok rahattı benim için her şey. Orayı da hallettim. FYT'den toplam 70 puan aldım. Ondan sonra bizi zaten direkt aldı komutan. Oturduk, sonuçları bekledik. Yani işte sen elendin, git sen elenmedin gibi. Zaten gruptan sadece bir kişi elendi FYT'de. Ondan sonra biz 19 kişi kaldık tabii grup olarak FYT grubunda. O elendikten sonra işte biz orada sandviçlerimizi, yemeklerimizi falan yedik spordan sonra. Oradan sonuçları aldıktan sonra yine başımızdaki astsubayla beraber dışarıya çıktık. İlk günü böyle tamamladık. Saat 7'de başlamış olan şey 12 gibi falan bitti. 12'de bitirememişseniz 1.30'a kadar öğle arasında kalıyorsunuz ve işiniz daha da uzuyor. O 1,5 saatlik süreçte bekliyorsunuz sadece. Gerek yok. O yüzden daha hızlı hızlı halledin bütün işlerinizi. Bütün sıraları falan beklemeyin. Şey yapın mesela.
Hızlı hızlı yürüyün. İlk o 7'de kapılar açılıyor ya. Sıra giderken hızlı hızlı yardırın. Zaten kapıda bir kimliğinizi gösteriyorsunuz, evrağınızı gösteriyorsunuz. Zaten içeride size evraklarınızın sırasını nasıl yapmanız gerektiğini falan anlatıyorlar. O süreçte bir yine beklemeniz falan gerekiyor. Ertesi gün oldu. İşte yine ikinci gün yine saat 5'te sıradaydım. Bu sefer o kadar sıra yoktu önümde. 75 metre falan vardı. Yine birinci gündekilerle karşılaşma oranım yüksekti fakat o gün karşılaşmadım. Yani sonrasında içeriye girince tabii ki karşılaşıyorsunuz. Yine aynı grupla oturuyorsunuz çünkü. Sözlü mülakat için yine içeriye girdik. Bu sefer biz sıranın sol tarafındaydık. Aynı şekilde bu sefer emanet çadırına değil de şeyde sıradan geçtikten sonra orada dolaplar var. O dolaplara bıraktım anahtarla beraber. O dolaba bıraktım. Ondan sonra biz içeriye doğru girdik. Solda sıraya girdik. Üstlerimizde işte gömlek pantolon var. Takım elbiseyle gelen de çok fazlaydı. Fakat takıma gerek yok bence. Ben sadece gömlek ve kot pantolonla gittim yani. Siyah kot pantolon giyin gidin abi. Üstüne de bir tane gömlek giyin, bu kadar basit. İşte içeriye girdik. Ondan sonra bizi tekrar şeye aldılar. Yine aynı grubumuzla beraber yemekhanede bir masadayız. İlk 4 sırayı alıyorlar ve ben gittiğimde şeydeydim, 17. 18. yerde falandım normalde otursaydım. 4. sırada bir yer boştu. Geçtim, arkadaşlarım da oradaydı zaten ilk gün kaynaştığım kişiler. Oraya oturdum. Sonra çocuğun biri bura benimdi dedi. Bak senin arkadaşların orada, sen daha yakınsın onlarla, oraya geç dedim. Sonra bilmiyordum tabii ki ilk 4'ü sırayla aldıklarını. Öyle olsaydı oturmazdım. Ondan sonra direkt ilk 4'ü bizi aldılar. Sonra o çocuk bana bir ters ters baktı yerini aldığım. Ama sorun değildi yani. Bir şey demeyecek. Bir şey diyecek hali bile yok zaten. Diyemez. Ondan sonra işte bizi ilk 4'ü aldılar. Ben 4. sıradayım. Geçtik, oturduk, aşağıda bekledik. İlk 3 işlerini bitirdi falan. Saat 9'da başlıyor bu arada sözlü mülakat. 9'da geliyorlar yani. Hızlı bir konuşma oluyor. Çok fazla değil. 5-10 dakika maksimum duruyorsunuz içeride. Ben 3-4 dakika falan durdum. İçeriye girdim. Sözlü mülakatta önce işte kendini tanıt dedi. Bir tane albay vardı karşımda. İşte 5 kişiler. 2 kişi burada, 2 kişi burada. Bir kişi de karşımda komisyon başkanı albay. Şurada bir psikolog vardı. Diğerlerini hiç bilmiyorum. Konuşmadılar bile. Sadece psikoloğun da psikolog hanım bir şey soracak mısınız diye sordu albay. O yüzden tahmin ettim yani. Oradan biliyorum. İşte girdim içeriye, oturdum. Önce tabii ki içeriye girdiğinizde bir merhaba efendim deyin. Ondan sonra kapıyı kapatın zaten. Sandalyenin yanına kadar gittim, bekledim. Otur Fazlı dedi. Oturdum. Merhaba efendim dedim. Merhaba dedi. İşte ondan sonra tabii iki kere merhaba demem birazcık saçma geldi bana. Sonra oturdum. Yine saçlarım uzundu. Bu konuya sonra geleceğim. Mülakatın sonunda bu konu beni çok rahatlatan bir konu oldu çünkü. Oturdum böyle. İşte kendini tanıt dedi. Kendimi anlattım. İşte Fazlı Çolak dedim. İşte ailemi, anneme, babama anlattım falan.
Bu süreci atlattıktan sonra sorular sormaya başladı. İşte bu mülakatla alakalı. Asıl sözlü mülakat kısmına geçtik. İstiklal Marşı'nı biliyor musun dedi. Evet efendim dedim. İşte İstiklal Marşı'ndan bir kısım söyledi. Devamını getir dedi. Devamını getirdim. Sonra tamam Fazlı dedi. O konu doğruydu zaten. Ezan dinmez bayrak inmez ne demektir diye sordu. Onu açıkladım. İşte kendimce kelimelerle, sözcüklerle. Böyle burada size karşı çok falan yapıyorum da orada yapmadım. Yapmayın da. Mümkün olduğunca düşünürken sessiz düşünün. Çünkü şu anda rahatım, tamam mı? Karşımdaki kişiler sizsiniz sonuçta. Çok da şey değil. Ama orada o kadar rahat olmayın. Hani oturuş tarzınız genelde tam olarak bu olsun. Burada mesela böyle el kol, jest mimik, birazcık eğiliyorum falan ama orada direkt bu şekildeydim. Hani ellerim direkt bacaklarımda. Karşımdalar, konuşuyorum, anlatıyorum falan. Siz de böyle yapın. Hani arada yine tabii ki hiç jest mimik kullanmayacağım, put gibi kalacağım şeklinde değil. Mesela oturuyorsunuz. Tabii efendim, işte böyle oldu efendim gibi yapıp geri ellerinizi koyun. Sizin jestinize, mimiğinize ve anlatım tarzlarınıza da bakacaklar. Türkçeyi ne kadar iyi kullandığınıza da bakacaklar. Sonra işte benim orienteering ve daha önceki sporlarım, karate, boks gibi sporlar yapmıştım. Birçok spor yaptım. Bunlardan dolayı bana işte daha önce hiç yasa dışı kafes dövüşü yaptın mı falan diye sordu. Hayır efendim dedim. İşte sigara, alkol kullanıyor musun dedi. Hayır efendim dedim. Herhangi bir kötü alışkanlığın var mı dedi. Buna da hayır efendim dedim. Sürekli söylediğim şey genelde böyle durup hayır efendim, hayır efendim demekti. İşte ya da evet efendim, tamam efendim gibi, aman efendim, sepet efendim. <laughs> Bu tarz şeylerdi. Garipti yani. Çok da çok konuşmuyorsunuz açıkçası. İlk başta kendinizi anlatırken çok konuşun. Orada işte bütün bildiğiniz detayları anlatın. İşte bu süreçten sonra şey oldu. Orada her şey bitti. Artık diğer komisyon üyelerine Fazlı'ya bir sorunuz var mı diye sordu. Yok dediler. Sonra tamam Fazlı çıkabilirsin dedi. Ayağa kalktım. Kapıya kadar gittim. Arkamı döndüm. İyi günler efendim dedim. Komisyon başkanı albay bana gülümsedi. O saçlar kesilecek yalnız dedi. O zamana kadar acaba mülakatım iyi geçti mi diye düşünüyordum. Hani bütün sorulara doğru cevap verdiğime eminim. Kendimi çok net bir şekilde doğru anlattığıma da eminim. Yorum sorularını da çok akıcı bir Türkçe ile kullandığıma ve bunu anlattığıma da eminim. Fakat o stresi açamıyorsunuz içinden. Hani o stres kalıyor yine de. Böyle bir durumda o çok rahatlattı beni işte. O saçlar kesilecek yalnız deyince haliyle şey oluyor. Geçtin. Yani o saçları keseceksin artık. Tabii efendim teşekkür ederim dedim. Kapıyı kapattım çıktım. Kapıdan çıkarken arkanız kapıya dönük olsun. Kapıyı işte açın. Zaten kapı şeye doğru açılıyor. Kapıyı böyle açın. Dönün. Teşekkür ederim efendim. İyi günler. Kapat. Zaten ondan sonra şeyden eşyalarınızı falan alıyorsunuz. Size orada poşet veriyorlar. Kumanya poşeti. Kumanya poşetini aldım. Dosyalarım falan içindeydi. Sizin ilk gün götürdüğünüz evrakları ikinci gün sözlü mülakatta size geri veriyorlar.
Onları aldım. İşte çıktıktan sonra kapıdan ileride astsubayların masası vardı. O masaya gittim. Okuttular barkodu. Dedi ki işte Fazlı bekle, ben de şu anda sözlü mülakatın. Tabii efendim dedim. Geçtim, bekledim. Sonra tam ben geçtim zaten 5 saniye sonra Fazlı Çolak burada mı dedi. Evet efendim benim dedim. Mülakatın başarılıdır dedi. Sevindim, teşekkür ederim dedim. Arkamı döndüm. Oh be yaptım. Devam ettim, yürüdüm. Direkt zaten çıkış var. Çıkışta bir tane çocuk bekliyor. Çocuk dediğimde hani bir asker ama rütbesiz bir asker. En fazla astsubaydır zaten. Orada bekleyecek adam. Çok fazla bir rütbeli biri beklemez. Sonra orada işte astsubay geçtin mi geçmedin mi diye sordu. Geçtim dedim. Sonra çadırları gösterdi. Orada çadırlarda beklememizi istiyorlar. O çadırlara geçtim. Pursaklar Devlet Hastanesi. Fakat Pursaklar Ankara'nın bir ucunda olduğu için nasıl gideceğimi düşünemiyordum hani. Zordu benim için. Sonra bir akrabamda kaldım Pursaklar'da. Yürüyerek 20 dakikada hastaneye gidiyordum zaten. Hastane süreci benim için çok zordu çünkü pazartesi günü ben 9'da hastanedeydim. Hatta 9'da değil, 8.30'da falan hastanedeydim. Önümde yine 100 metrelik bir sıra ve sadece diyetisyene girip boy kilo ölçümü için. Normalde diğer hastanelerde 3-4 tane diyetisyen var. Bizde bir tane. Diyetisyen keyfine göre çıkıyor falan. 9'da açıldı. İşte sırayla hepimizi aldı. Boy kilo testi falan. İçeride 3 tane doktor olmasına rağmen işler çok yavaş ilerliyordu. Çünkü tek bir departman var. Tek bir yerde boy kilo ölçümü yapılıyor falan. O yüzden zordu bizim için. Ondan sonra işte devam ettik. Orada bütün işlerimizi bitirdiğimde saat zaten 11 falandı. Sonra tekrar aşağı indik. Aşağıda tekrar bir daha sıraya girdik. Orada kayıt işlemini yaptırdık. O gün yaptığım tek şey kayıt işlemi yaptırmaktı açıkçası. Bir de hani kayıt işleminden sonra gidip kanımı verdim. Kan verdikten sonra çıktık tabii hastaneden. Saat zaten 4 olmuştu. O saatten sonra bir şey yaptıramazdım. Ertesi gün tekrar girdik. Ertesi gün girdiğimde de sadece 3 farklı şeyi bitirebildim. Sonraki gün çarşamba günü oldu ve çarşamba günü hastaneye gitmedim. Çünkü şey olayı var. EKG falan çektiriyorsunuz, işte röntgen çektiriyorsunuz, ultrason çektiriyorsunuz. Benim ultrasonumu perşembe günü sabah 9'a verdiler. Tamam dedim. Perşembe günü sabah 9'da tekrar hastaneye gittim. Çarşamba günü evdeydim. Eve geri döndüm. Perşembe günü tekrar hastaneye gittim. Bütün ultrasonu verdikten sonra bütün işlerimi geriye hallettim. İşte geriye 7-8 tane şey kalmıştı. Onları da bitirdim. Ve çıktım. Ondan sonra işte o gün saat 12 gibi falan bize dediler ki orada bir teğmen vardı. İşte normalde bugün 40-45 kişiyi alacaklar. Fakat eğer beklerseniz 3'e 4'e kadar sizi onlardan sonra alabilirim eğer olursa. Tabii efendim dedim, hani olur bekleriz gibi bir şeyler söylediler. 4 kişiydik zaten. Ben zaten Ankara'dayım, beklememe gerek yok dedim. Tamam dedi teğmen. Ben geri döndüm. 3 kişi orada bekledi. O 3 kişiden biri Ordu'ya gidecekti falan, o yüzden beklediler.
Sonra işte oradan gittim. Pazartesi günü sabah 9'da işte beni aradılar. Efendim, askeri öğrenci olur raporunuz verilmiştir. Sizi ikinci nüshayı almak için bekliyoruz. Eğer isterseniz alabilirsiniz, istemezseniz almayın dediler. Bu askeriye verebileceğim bir evrak mı dedim. Hani vermek zorunda mıyım bunu? Hayır dedi. Tamam dedim o zaman, gerek yok. Tekrar kursaklara kim gidecek yani. Ondan sonra gitmedim. Zaten ilk nüshayı askeriyeye gönderiyorlar. Bu şekilde hallettim bütün her şeyi ve mülakatlar bu kadardı. Şimdi çağrı işlemlerini bekliyorum. Bütün mülakatlar bu kadar abi. Çok sıkmayın kendinizi. Öyle ekstra antrenman yapayım ya ben MSÜ'ye gireceğim falan diye antrenman yapıyorsanız ve bunlara çalışıyorsanız sizden beklediğim puan FYT'de 85'in üstüdür. FYT'de 85'in üstü yapamıyorsanız eğer bu kadar çalışıp gidin bir yerde ağlayın. Bunu söylerim size. Çünkü şınav, mekik ve koşu yapıyorsun. En temel hareketler. Bu kadar çocuklar. Benim anlatacağım mülakat anılarım bu. Eğer sorunuz olursa falan yine Instagram adresimden yazabilirsiniz. Twitter var ama çok kullanmıyorum açıkçası. Yani mesaj atarsanız bildirimi yine düşer. Bir Twitter'dan yazarsanız onu da görebilirim. Ya da yorumlar kısmından da size destek olabilirim. Eğer videolarımın böyle daha çok gelmesini istiyorsanız bana like atıp abone olmanızı çok isterim. Çünkü beni şevke getiren şey, gaza getiren şey bu açıkçası. Yani abone sayıları, yorum sayıları ve beğeni sayılarından gaza gelerek video içeriği çıkartmaya çalışıyorum açıkçası. Çünkü bunlar hiçbiri olmayınca insanın morali bozuluyor. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bu kadar. Kendinize çok iyi davranın.